Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gene biz geldik. Kalan yerlerimizi örüyor. Ama bugün arkadaşlar sizlere bir kötü haberim var. Bugün görünmedik bir kazaya uğradım. Sabah sabah tuğla parmağımın üstünde şöyle göstereyim tırnağım. Şura arkadaşlar şöylece morardı tuğla. Altında kaldı tuğlayı verirken. Canım o kadar acıdı ki iki saat oldu daha hala geçmedi. Parmağım dedim herhalde koptu arkadaşlar. O kadar canım acıdı. Gene de canım acıyor ama dayanamıyorum orada tek başına tuğla verecek adam yok. Mecbursun vermeye. Ne yapacaksın? Canın da acısa etse de mecbur veriyorsun Ali.
Yola devam diyorsun ha?
E aynen öyle. Ama bir sızılıyor Ali daha hala bir sızılıyor. Sanki parmağımı hiç hissetmiyorum. O kadar canım acıdı arkadaşlar. Ecik de ağladım.
<laughs> Nasılmış?
Hı?
Nasılmış?
Ney?
Parmak acısı.
Hem de nasıl bir kötü, nasıl kötü duramıyorum. Avlanıyor. Çok canım acıyor Ali. Arkadaşlar herhalde bana nazar oldu. Gerçekten. Çünkü niye diyeceğiniz? Komşular diyor maşallah diyor erken yaptığı işi yapıyor diyorlar. Geliyorlar. Nazar ettiler bana arkadaşlar. Çünkü Ali'nin yanında kaç gündür şey yok. Çırak yok. Usta yok. Mecbursun yanında akşama kadar tuğla vermeye. Geliyorlar, yokluyorlar, bakıyorlar. Bakıyorlar ki erkeğin yaptığı vazifeyi yapınca nazara uğradım arkadaşlar. Nazar çıktı sabah sabah.
İyi bakalım.
Öyle oldu. Az arkadaşlar şimdi gene şunun üstüne e, şuralarını görmüş olduğunuz gibi biraz şeyin burnuyla neydi onun adı, keserin burnuyla şey yaptı. Bu camın üstüne gene herhalde bir tahta koyacağım değil mi Ali?
Evet.
İyi, o cam da iyi büyük olmuş lan hala kocaman.
Büyük olsun dedim boya.
İyi etmişsin.
Hava alsın biraz.
Abo kocaman iki camlı yüksek olmuş ha, iyi olmuş.
Ne yaparız? Olmazsa alttan şöyle küçültürüz.
Yok yok şey iyi olur, seviyorum aslında büyük camı ben. Ali <laughs> biraz masraflı olacak ama
Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok.
yapacak bir şey. Ama şey böyle sana diyeyim, olmasa böyle çıkma da bulabiliriz Ali. Bir şey olmaz, ne olacak sanki. Çıkma kapılardan mesela, camlardan. İkinci elle var ya.
He.
Ha, onlardan da alırız. Bir şey olmaz. Şurada giriş kapısı arkadaşlar. Şöyle ben şöyle bir arkadaşlara sen öyle gör, bir şöyle duvarları bir dolanalım.
Tamam. Dört köşeye bir dolan.
Arkadaşlar şura e, yatak odamız. Şura giriş kapısı canlar. Bura ön taraf. Şöyle hemen şöyle arka tarafa gidelim. Şura yatak odasının arka duvarı canlar.
Şurada şöyle e, yarısı balkon, yarısı yatak odası. Şuradan da şöyle göstereyim. Arkadaşlar oh gölgede basmış ki şuradan şöyle şu şekil. Burada balkon. Şura gene hem mutfak hem oturma odamızın görmüş olduğunuz gibi şöyle yer, yerden şöyle bir tane gene bir cam koydu. Burada balkonun giriş kapısı. Şimdi şöyle arka tarafa bir gidelim. Benim soğanlar da arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim. Yeşerdi dikince. Şöylece gene burada gene arkadaşlar hem oturma odamızın hem mutfağımızın burası da şöyle gene bir büyük cam. Arkadaşlar şöyle hemen kaynanam yeşermiş böyle soğan almışmış. Şu şekil çilli çilli oraya da üç sıra dikiverdim. Boş durmadım. Parmağımın acısı da olsa tek elimle yine burada arka taraf arkadaşlar şöyle arka. Geçen şu soğan da benim soğanlar çillenmiş. Odunu şöyle bir şuraya atayım. Arkadaşlar üstüne biraz daha toprak. Dün bir iki kova su döktüydüm. Hemen çillenmiş soğan. İnan bir gün içinde görüyorsunuz arkadaşlar. Daha iki gün olduydu dikeli sulamadıydım. Üstüne biraz daha toprak atayım şöyle. Burada böyle soğan hemen yakın cana. Buraya da gene şöyle eşim arabaya karaç yapacak. Burada evin arka tarafı arkadaşlar. Arka tarafa bakayım bu şekil böyle. Şeyi de unutmuşuk ha. Arkadaşlar bazen akıl defter değil derler, gerçekten öyle. Bu şekil içinin bölmelerde bitsin arkadaşlar. Sizlerle kademe kademe paylaşacağım. Şimdiki hal hoşça kalın canlarım. Ali ne yaptın? Arkadaşlar o ne belindeki? Belindeki ne la? Yok yok onu demiyorum. Beline kuşak bağlamışsın ya, çivi mi doldurdun? Ne yaptın, yeni mi aldın onu?
Yeni aldım, mecbur bu işi yapacağım. Buna lazım.
He, bakayım bir yahu nasıl bir şeymiş Mehdön.
Böyle. Çivi dolduruyor.
Ha, iyi ettin. İyi şu oranın tahtasını da çakmışsın, örme bitmiş.
He.
Bir kapıların üstü mü kaldı sede şuraya kalmış arkadaşlar.
Kapıların üstü böyle.
İyi, ben de Ali sarımsağı dikiverdim. Ondan sonra bir sıra şey diktim. Ab, hani verdiydi ya hmm, benim bacı ablam. Ondan sonra karpuz bir sırada he, kavun diktim. Bir sırada şey diktim. Cızı yani. Sarımsağı diktim.
İyi bakalım olacak mı sence?
Ne kaldı biliyor musun geriye?
Dört karık kaldı. Bitirdim karığı. Bir karığını yeşilliğe bıraktım.
Şey, şey.
He?
Ne derler ona? Domatese şey kaldı mı?
İşte şeyim patlıcan bir karığı. Bir karığı da şeyi sivri biberle dolma biber. Bir karığı da sana şunu şey diyeyim şey
Patates.
domates mi?
Patates.
Patatese bir karık ayırdım bunu. Bir karık patatese.
Ben dikiyorum ötüyorum kaç gündür bitiremedim ya. Nereye gidiyorum şey?
He, vallahi on yedi sıra değil miydi?
İyi.
on yedi karığıydı.
Bak şu terazi düşüp de kırılmasın.
Geriye geriye bir şey kalmadı.
Yere koydum.
Ettim ettim.
Ah.
De patatesi yarın dikeceğim.
Tamam.
Yoruldum bu. Dedim hiç sana yardım edeyim tuğlaya dedim. Yetmedim mi? Dedim bir bakayım dedim. Ne ördün örmedi dedim. Epey oldu arkadaşlar. Vay parmağımı şurada iyi morardı. Şurası arkadaşlar.
Ee?
Parmağımı şuraya iyi morardı üstüne.
İyi, iyi usta olacağım olacağım.
Ee, yok yok ben diyorum parmağımın üstüyle şey iyi morardı diyorum.
Ya diyorum iyi usta olacağım diyorum.
Niye?
Eline vurduk usta oluyormuşum.
Öyle mi oluyor? Ali? He kapı. Arkadaşlar oraya da geçemiyorum alttan. Şura kapı, şura kapı, şura kapı. Üç kapımız mı var? Üç kapımız var. Üç camımız var. Şeyden hariç. Üç cam, üç kapı arkadaşlar. İyi örmeyi bitirmiş. Ben de biraz dinlenirim. Şöylece örme bitmiş. Şunları sokmuşum. Şunu da onu sokmamış. Kurumamış mı? Arkadaşlar şurayı şöyle beton. Bakayım bir. Ay taş gibi olmuş. Güzel olmuş. Şuralarda iyice şey yapınca şey yapacak. Şimdi aynı vazifeyi, bunun gibi aynı vazifeyi onu da görecek. İyi. O zaman şeyi ne yapacaksın? Hmm, yarın kelesteyi söyleyeceğim üstünü.
Ee,
Yarın kelesteyi söyle de o zaman şu tuğlalarımız hemen hemen bölmeye yetmez değil mi?
bilmiyorum ki.
He?
Yetmez gibi sanki.
Şunlar yetmez de şu ondan mı öreceğim ufaklarını?
Evet.
Yok ya yine şeydek. Ne yapak biliyor musun?
Ya ha.
Ee, şöyle arada ondan koy, arada bundan koy. Anca öyle öyle tamamlarız. Zaten şimdi orada şura oraya gider arkadaşlar. Şuradaki hemen hemen bir iki sıra var. İki sıra var, iki dora var, dört sıra. Dört sıra ne yapar? Nereden baksan bir gene hemen hemen dört sıra yirmi, yirmi tuğla gider değil mi Ali?
yirmi otuz tuğla gider. Arkadaşlar üstünün şurası öbür taraf derken baya baya ön bir de rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar şöyle alıyor baksana, böyle size diyeyim tozu dumanı gözümüze doldurdu bugün. Yağmur havası deyin bekledim ama Ali. Geceye inşallah sarımsakları tohumlarda saçtım. Arkadaşlar bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.